Hızı artırayım mı?
Evet, biraz daha gidebilirsin.
Hadi bakalım.
Çok güzel, bravo, güzel. Çok iyi. Yarım gaz. Evet. Bravo, çok iyi.
Dostlar, yeni bir videodan herkese merhaba. Şu anda Kars'tayız. Kars buz gibi, görüldüğü üzere beni tişörtsüz gördüğünüz ender videolardan bir tanesi. Buraya bizi Continental Türkiye davet etti. Herhangi bir ürün yerleştirme yok. Aslında burada teknolojileri ben merak ediyorum. Çünkü hani teknoloji dediğimiz zaman hani sadece akıllı telefon ya da bilgisayar, ne bileyim tablet vesaire değil de mesela bu videoda bahsedeceğim başlıktan da anlaşıldığı üzere otomobilin lastikleri. Şimdi burada bazı bilgiler aldım. Birazdan önemli misafirlerim de olacak zaten. İnanılmaz teknolojiler var. Bir de bu teknolojiler bizim hayatımızda çok önemli. Mesela bir otomobil kullanıcısı olarak, bu arada <laughs> herhalde testler başladı. İnşallah burada ezilmeyiz. Ben şöyle biraz şu tarafa doğru gideyim. Bu arada etrafta göstereyim. Kars gerçekten çok güzel. Şöyle geçelim. Her şey tamam da ayakkabılar pek uygun değil. Allah. Tamam. Bahsedeceğim konu lastikler. Mesela ben, sonra benim arkadaşlarım, benim çevremdeki insanlar da çok dikkat etmiyor. Yani bunu siz de az çok biliyorsunuz. Mesela biz İstanbul'da yaşıyoruz. Kış lastiği dediğimiz zaman şöyle eleştiriler oluyor. Tamam abi çok güzel söylüyorsun da yani İstanbul'a kar kaç defa yağıyor? Birkaç gün için kış lastiği alsak mı almasak mı gibi eleştiriler oluyor. Öyle değil mi yani? Ben eminim sizin tarafta da öyle bir şey vardır. Şimdi burada şöyle bir bilgi öğrendim arkadaşlar. 7 derecenin altında kar olsun olmasın, buz olsun olmasın, 7 derecenin altında kış lastiği kullanmak şart. Bunu kim söylüyor? Uzmanlar söylüyor ve ben bu bilgiyi de öğrendikten sonra geldik buraya, bir kış lastiğini hep beraber göreceğiz. Göreceğimiz modelin adı TS870. Daha önce de TS860 modeli varmış Continental'in. Bir de bu TS870'in P olanı, yani performans için olanı var. Elektrikli otomobiller için de geliştirildiğini söylediler. Şimdi bu lastiğe biraz yakından bakalım. Sonra da bayağı eğlenceli bir ortam var. Önce bir ortamı göstereyim. Ortamımız bu arkadaşlar. Continental Türkiye burada çok hoş bir pist alanı yaptı. Aslında biz bunu Çıldır Gölü'nde yapacaktık. Yalnız Çıldır Gölü donmadığı için o nedenle burayı yaptılar ve buraya yanlış duymadıysam 40 kamyon kar taşıdılar. Şuradaki pist alanını oluşturdular. Pist alanı böyle. Hatta biraz denemeler başladı. Hani çok tehlikeye girmeden şuradaki otomobilin de yanına girelim. Kullanacağımız otomobilleri ve lastiği de hemen göstereyim. Yaklaşayım arkadaşlar. Otomobillerimiz, siz de bakın burada. Audi'nin Q3 modeli. Quattro değil. Quattro değil, yani iki çeker bir otomobil kullanacağız. Size bahsettiğim lastiğimiz burada arkadaşlar. Continental'in TS 870, işte böyle bir şey. Yani anlatırken öyle şeyler söylediler ki mesela bu kısım, buradaki boşluklar, yani lastik biraz eskidiğinde bile yol tutuşu devam etsin diye tasarım gerçekten inanılmaz bir boyuta gelmiş durumda.
Anlatılanları dinledikçe şaşırdım. Yani şuradaki su tahliye kanalları, farklı sıcaklıklarda gösterdiği tepkiler, sonra bu yanakların tasarımı, şurada kar tanelerinin tasarımlarını görüyorsunuz. Bakın şöyle, bilmiyorum fark edilebiliyor mu? Görmüş olduğunuz bu lastik bir otomobilde aslında yere dokunduğumuz, yani şu kısım, şu kısımdan bahsediyorum. Aslında avuç içi kadar bir yer. Bundan 4 tanesi bizim güvenliğimizi sağlıyor. En çok dikkat etmemiz gereken konu bu. Ama niyeyse böyle bir üşengeçlik var. Nasıl bir üşengeçlik var? Mesela diyoruz ki abi bu lastikleri kim takacak ya? Ya da işte hadi kış lastiğini aldım. Ben yaz lastiğini nerede saklayacağım abi? Hava iyileştiğinde kim takacak falan gibi böyle üşengeçliklerimiz var. Bence bunu bir kere daha düşünmekte fayda var. Hatta ben bu konuyu sosyal medyadan paylaştığımda çok güzel bir tane tweet geldi. Takipçimiz dedi ki benim başıma gelen olayı olduğu gibi anlatıyorum dedi. Şimdi onun da ekran görüntüsünü sizlerle paylaşıyorum. Görmüş olduğunuz gibi maalesef sonu kötü biten bir deneyim. Bu olmasın. Yani güvenliğimiz her şeyden önemli. Belki bunun maliyetine, yani bir kış lastiğinin maliyetine katlanmak bize zul gelebilir ama daha sonra çok farklı maliyetlere katlanmak zorunda kalabiliriz arkadaşlar. O nedenle bu konulara dikkat etmemiz lazım. Şimdi ben biraz da firmadan önemli bilgiler alayım. Bakalım onlar TS 870 için ne söyleyecekler? Continental'in vizyonu için ne söyleyecekler? Çünkü Continental çok garip bir şirket. Çünkü nerede bir teknoloji etkinliğine gitsem Continental orada. Abi ben CES'e gidiyorum, Continental orada. Mobility Fuarı'na gidiyorum, Continental orada. 27-28 Nisan'da Haliç Kongre Merkezi'nde bir de bizim teknoloji etkinliğimiz olacak. İnşallah orada da Continental'i görürüz arkadaşlar. Farklı deneyim alanları var. Bir de lastik bizim Continental'de bildiğimiz sadece bir konu ama Continental'in acayip işleri varmış. Neyse onu başka bir videoda sizlere anlatırım. Şimdi misafirimle sizleri baş başa bırakacağım.
Hüseyin Sever ben. Continental Lastikleri Pazarlama Direktörüyüm. Kış lastiklerimizdeki performansı tüketiciler de bilirler. Zaten test şampiyonu bir ürün range'imiz var, ürün serimiz var. TS870P de bunların en sonuncusu, en yeni nesil lastiğimiz. Kış lastikleri dendiğinde bizim odaklandığımız çok farklı boyutlar var tabii ki. Fren mesafesi, yola tutuş, kardaki frenleme performansı, her anlamda aslında diyebileceğim ürün performansını geliştirdiğimiz bir desen. Continental aslında sadece bir lastik firması değil, bir otomotiv firması. Bugün kendi otomotivini üretebilecek kapasiteye sahip. O yüzden sadece lastiği değil, tüm ekipmanlarını, tüm parçalarıyla ilgili know-how ve bilgi birikimine sahip bir şirket. Tabii ki yani biz burada lastiği temsil ediyoruz ama bu otomotiv uzmanlığı ve 150 yılı aşan Alman mühendisliği bize bu konuda uzmanlık kazandırıyor. Bu da lastiklerimizi en iyi şekilde üretmemize, R&D anlamında geliştirmeleri sağlamamıza fayda sağlıyor. Hızla büyüyen bir pazar, elektrikli otomotiv pazarı. Son yapılan tahminlerde, özellikle Avrupa'da yapılan tahminlerde 2030'da %65'lere ulaşacağı öngörülüyor yeni araç satışında. Yani bu ne demek? Her iki araçtan bir tanesi aslında minimum elektrikli araç olacak. Tabii ki farklı ihtiyaçları var. Bu araçlar daha ağır araçlar, daha güçlü, torku daha güçlü araçlar. Bunlara uygun lastik üretme ihtiyacı doğuyor bizler açısından da. Bu ağırlığı göğüsleyebilecek, aracın gücüne, lastikte yapacağı, yaratacağı güce karşı koyacak ürünler üretiyoruz. Hamur bileşimiyle, desen tasarımıyla, lastiğin konstrüksiyonuyla elektrikli araçlara uygun lastiklerimizi Üretmeye, seri üretimine zaten başladık.
İsmim Ali Okan Tamer, Continental Türkiye'nin genel müdürüyüm. Bölgemiz Türkiye, Azerbaycan, Gürcistan ve Kazakistan'dan oluşuyor. Bu pazarların yöneticiliğini yapıyorum. Tüketicilere hep şunu söylüyoruz. 7 derecenin altında yol şartları, hava şartları bizim aslında kış lastiği kullanmamızı gerektiriyor. Bunun sebebi kış lastikleri özel bir hamur, özel bir deseni var. Yol tutuşunu, frenlemeyi, ıslak zeminde güvenliği sağlıyorlar. Aynı şartları bir yaz lastiği ile sağlamak mümkün değil. Dolayısıyla 7 derecenin altında hamurumuzun özelliği sayesinde çok daha iyi bir performans sağlayabiliyoruz. Dolayısıyla da biz tüketicilerin hepsine yazın yaz lastiği, kışın kış lastiği kullanmayı tavsiye ediyoruz. Onun yanı sıra 4 mevsim lastikler de var tabii ki bizim ürün portföyümüzde de. Daha ılımlı iklimlerde yaşayan ama 1-2 gün kar yağan ortamda belki yolda kalmak istemeyen ama bir kış lastiği performansını da asla veremeyecek olan bir 4 mevsim lastiği de söz konusu. Ama bizim her zaman tavsiyemiz doğru mevsimde doğru lastiği kullanmak. Kışın da mutlaka kış lastiği kullanmak gerekiyor. 7 derecenin altında hava şartları kuru da olsa, yaş da olsa, karlı da olsa, buzlu da olsa kış lastiği sizin güvenliğinizi en iyi şekilde sağlayacaktır. Türkiye çok ciddi bir potansiyeli olan ülke. Biz de satışlarımızla her geçen gün büyüyerek bu potansiyelin karşılığını vermeye çalışıyoruz. Continental'in Türkiye'de bir yatırımı var. Contitech, Bursa'da bir fabrikamız var. Süspansiyon körükleri üretiyor. Yatırım kararları kapasite ihtiyaçlarına göre veriliyor. Şu anda sektörümüzde bir kapasite ihtiyacı olmadığı için Continental kapasite ihtiyacını şu anda bugün gündeminde tutmuyor açıkçası. Ama olursa Türkiye önemli aday ülkelerden birisi. Çünkü orijinal ekipman potansiyeli var. Yenileme pazarı hızlı bir şekilde büyüyor. Dolayısıyla her zaman fokusumuzda, her zaman odağımızda olan bir ülke.
Hızı artırayım mı?
Evet, biraz daha gidebilirsin.
Hadi bakalım.
Çok güzel, bravo, güzel. Çok iyi. Yarım gaz. Evet. Bravo, çok iyi. Çok iyi. Güzel.
Son tur var mı?
Evet, evet, çok güzel. Güzel. İyi mi? <laughs>
Çok iyi abi ya, inanılmaz ya.
Buradan çıkıyoruz. Sağdan, ortadan çıkıyoruz.
Şuradan.
Evet, ortadan. <laughs>
<laughs> Çok iyiydi abi ya. Vallahi çok iyiydi.
Biraz evet. Düz gidiyoruz biraz. Güzel.
Abi <laughs> çok iyi.
Lastiklerin hakkını verdin ama.
Valla 10 üzerinden kaç abi?
Akşam göreceksiniz. Bir puanlama yapıyoruz.
Abi öyle mi abi, söylemediniz ya? Çok teşekkür ederim. Sağ olun abi.
<laughs> Biz teşekkür ederiz. Keyif almanıza sevindik.
Arkadaşlar az önce turumu tamamladım. Bilmiyorum kaç puan aldım ama yani ben çok memnun kaldım. Acayip heyecanlıydı. Vallahi nefes nefese kaldım. Şimdi böyle bir ortamda tabii ki bu performans benim çok hoşuma gitti. Biz şu anda işin eğlencesindeyiz ama şöyle bir durum var. Tekrar hatırlatmak gerekiyor. Güvenlik her şeyden önemli. Canınızı seviyorsanız, malınızı seviyorsanız bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Kışın 7 derecenin altında mutlaka kış lastiği bulundurmanız gerekiyor. Continental Türkiye'nin davetlisi olarak şu anda muhteşem şehrimiz Kars'ta bu deneyimleri paylaştık. Videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Teknoloji sadece telefon, tablet değil. Lastikte de teknolojiler var, tasarım var ve bu tasarım, bu teknoloji bizim hayatımızı kurtarabiliyor. Ben de bunu bu videoda sizlerle paylaşmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.